Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl doğru vites kullanabilirsiniz? Bugün bunu size göstereceğim. Özellikle son zamanlarda aktarıcılarda kırılmalar meydana geliyor. Zincir boylarında gereksiz fazla uzamalar meydana geliyor. Hem küçük ipuçları böyle hem de nasıl yapabilirsiniz gibisinden böyle değişik bilgilendirici bir video olsun istedim. Lafı uzatmadan bence direkt videoya geçelim. Kısa, tadımlık ama güzel bir bilgilendirici video olacak. Özellikle ilk ve orta düzeydeseniz eğer bisiklet sürerken kesinlikle yardımcı olacak bir video olacak. Hadi hemen canavarın yanına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik canavarımızın yanına. Şimdi arkadaşlar özellikle her bisiklet olduğu gibi bir burada bir çarkımız olacak. Bir de burada şöyle güzel bir ayna kolumuzun olması gerekiyor. Şimdi bunların nasıl çalıştığını, kaç tane olduğunu ya da nasıl kullanabileceğinizi vesaire bütün kısa böyle ipucu bilgileri vesaire de şimdi sizlere vereceğim. Şimdi özellikle arkadaşlar nasıl bir vites kullandığınızı bilmeniz lazım. Örneğin mesela ben 10x3'lük bir vites kullanıyorum. Yani 10x3'lük bir vites nasıl? İşte normalde 30 vites olarak geçiyor. Yani hem arkadaki arka aktarıcınızın değiştirdiği kısmı ve normal pedal vitesinizi çarptığınız zaman ikisinin çarpımı genellikle bisikletinizin kaç vites olduğunu gösterir arkadaşlar size. Şimdi burada önemli olan sizin zincirinizi nasıl daha uzun ömürlü kullanabilirsiniz, aktarıcınızı nasıl kırmadan daha uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Amacımızın zaten bu olması lazım ki daha az para ödeyelim, daha bedava bir sürüş olsun, daha rahat kullanın, daha güzel kullanın. Şimdi arkadaşlar özellikle bakın şurada bir parçamız var. Genellikle zaten bu kısımdan bizim sıkıntımız oluyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü burası birazcık böyle metal gibi bir parça. Genellikle zincir zaten yanlış kullandığınız zaman şu kısmı sürter bakın. Çünkü bu parça çok önemli bir parça. Bu olmazsa zaten direkt 7, yani ben de mesela 10 vitese düşüyor. Şimdi özellikle şunu yapmanız lazım. Arka tarafa geldiğiniz zaman arka tarafta bakın 10 tane farklı çarkımız var. İlk dördü genellikle ilk dördü olur. Bunu siz kendiniz de derecelendirebilirsiniz. Yeter ki zincirinizin buraya sürtmemesi lazım. Şunu göstereyim şöyle. Zaten bakın çok ortada duruyor. Bunun da gerekli ayarlarını periyodik olarak yaptırmanız gerekiyor. Şimdi örneğin mesela ben 10x3'lük bir vitesim var. Ben bunu şu şekilde yapıyorum. Mesela ilk dördünü genellikle ilk bir sıraya bakın. Buradaki en küçük çark, buradaki genelde en büyük çark oluyor ki zincirinizin dümdüz olması lazım. Yani hiçbir eğikliğin olmaması lazım. Olabildiğince hani olursa da artık yapacak bir şey yok. Gerekli yerde düşürür, yükseltirsiniz zaten. Şimdi arkadaşlar önemli olan şu. Dediğim gibi ben mesela ilk 4 tanesini birinci viteste kullanıyorum. Yani buradaki birinci viteste, dördüncü vitesi buraya çıksa da birinci viteste kalıyor. Burayı 5'e atmadan önce burayı 2'ye atmanız lazım. O da şurada zaten.
Sizinkiler de zaten burada büyük ihtimalle gözüküyordur. Benimki diğeri olduğu için artık bilmiyorum niye koymamışlar ama göreceğiniz gibi sadece bir çubuğumuz var burada. Yine burada da aynı şekilde. Sağ taraftaki genellikle arkayı çevirir. Yani buradaki vitesinizi buradaki sağ taraftakinden kontrol edersiniz. Ortadaki vitesinizi sol taraftakinden edersiniz. Bu belki 3 tekerlekler için vesaire farklı olabilir ama onun dışında çoğusunda hepsinde böyledir yani. Şimdi dediğim şeye geleyim. Şimdi isterseniz ben size şu arkaya 4. vitesi attıktan sonra hemen nasıl gözükeceğini göstereyim. Bakın buranın sürtmemesi lazım. Ne kadar zaten neredeyse sıfıra sıfır durur genelde. Bakın şuradaki açıklık daha fazla fark ettiyseniz. Niye diyeceksiniz? Çünkü burası aşağı düşecek. Burası aşağı düşse bile bu zinciriniz dümdüz olur. Bu şekilde yaparsanız da zincir boyunuz uzamaz. Hani zincir değiştirmek zorunda kalmazsınız. Ya atıyorum mesela bu zincir mesela birazcık şu an pahalı. Şöyle bilmiyorum şu an gözüküyor mu ama Shimano'nun güzel zincirlerinden bir tanesi. Ya kesinlikle hiç para vermeye bile gerek yok yani. İlk aldığınızı kullanın. Bence o çok iyi götürecektir sizi. Beni bilen bilir, XC100'de ben bu kadar bir bilgi sahibi değildim. Birazcık zincir boyunda falan uzama vardı. Ne oluyor onu da söyleyeyim size. Şu pedalı vurduğunuz zaman pedal olduğu yerde bile çevirir. Bakın burada bile var aslında. Ya bu çok normal bir normal oynuyor çünkü zaten burası da oynuyor. Öteki türlü ne oluyor? Artık boşta kalmaya başlıyor. Zincir atmalara başlar. O tarz farklı kötü durumlara sebep olacak. Hiç gerek yok. Dediğim gibi yaparsanız zaten büyük ihtimalle uzun ömürle kullanırsınız. Şunu söyleyeyim. Mesela zincir temizliğini zamanında yapmanız lazım. Atıyorum böyle çok toprak arazide sürmüyorsunuz ama ya illaki bıraktığınız yerde toz oluyordur. İşte yani bilmiyorum, o gün belki bir çamura girmişsinizdir. Yani onu o gün temizleseniz çok daha uzun ömürlü olur. Niye diyeceksiniz? Zincir dediğiniz parçaya geldiği zaman bakın buradan geliyor. Normal zaten çarkı dolanıyor, onu söylemiyorum. Çarka zaten geliyor. Bakın burada aktarıcınızdan dönüyor. Aktarıcıdaki buradaki kısımla buradaki kısmı bile artık ayrı ayrı temizlemeniz gerekiyor. Çok titizlikli olmasa da en azından zincirinizde bir şey kalmaması çok önemli. Mesela şu burada bir dönen bir parça var. Bakın şunu şöyle göstereyim size. Bu dönen parçada da mesela olduğu zaman genellikle burası da kırılabiliyor. O yüzden dikkatli kullanmanız lazım. Yine bakın buradan geliyor, bu sefer de buradaki çarka geliyor. Bu ne demek? Kesinlikle ya işte nasıl söyleyeyim size? Ya zincir uzamasından tutun da işte çarklı şu dişlilerin kırılmasına kadar her şeyi yapabilir yani. Hiç gerek yok. Şimdi ben size hemen 4. vitesi arkaya atıp hemen şimdi geliyorum.
Evet, şimdi 4. vitese bakın, gördüğünüz gibi attım arkayı. Bu arada eğer onu da bilmeyeniniz varsa hemen burada da onu da söylemiş olayım. Yani buradaki her bir çıkıntı, yani her bir seviye bir vitesi burada aslında temsil ediyor. Yine aynı şekilde burada da öyle. Sadece buradakiyle, yani sol taraftakiyle sağ taraftakini çarptığınız zaman hangi viteste olduğunuz belli olacaktır. Şimdi onları geçiyorum. Onlar artık biraz daha temel bir bilgi. Bizimkisi artık biraz daha nasıl kullanırsınız, nasıl düzenli bir şekilde, yani nasıl söyleyeyim, uzun ömürlülük bizim aslında esasımız burada. Hani ne kadar az parayla ne kadar uzun ömürlü bir şekilde kendi orijinal aktarıcısını, vitesini, zincirini nasıl kullanabiliriz aslında ben burada söylemeye çalıştım. Arkadaşlar şimdi burayı 4'e aldığımız zaman bakın halen daha burada aralığımız duruyor gördüğünüz gibi. Az önce biraz daha uzaktı. Şu an aslında bizim tarafımıza biraz daha yaklaştı. Biraz daha da ortalandı zaten. İlk taraftakiyle şu an zaten geriye alırsanız <laughs> videoyu kesinlikle göreceksinizdir orada. Şimdi eğer buradan sonra her yaptığınız viteste genellikle burada bir sürtünme sesi gelecek. Çünkü zincir artık bana doğru yaklaşmaya başlıyor. İşte bunu önlemek için bu da genellikle zincirinizde çizilmeler meydana gelir. Dediğim gibi uzamalar meydana gelir. Hiç gerek yok bunlara. Şimdi burayı 4'e attığımız zaman bu tarafı direkt 2'ye atmanız lazım. O da dediğim gibi az önce sol taraftaki vitesinizi bir tık arttıracaksınız. Zaten buradaki vites yolu sağ taraftakine göre biraz daha uzun olur. Çünkü niye diyeceksiniz? Direkt bu parça oynar. Yani aslında vites atıyorsunuz ama bu parçadan atıyorsunuz. Bu da bu zinciri ittiriyor. Şimdi isterseniz nasıl bir ses geldiğini hemen size de göstereyim. Hemen birazcık çevirmem <laughs> lazım çünkü o yüzden hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce de duyduğunuz gibi tıngır tıngır tam buradan ses geliyor. Niye diyeceksiniz? Bakın ön taraftaki vitesimiz birinci viteste, ancak arkadaki vitesimiz yanlış hatırlamıyorsam ya 6 ya da 7'de olması lazım. Dediğim gibi bu da zaten zincirinizde ses yapar, sürüşlerinizde ses yapar. Bakın zaten arka aktarıcı bildiğiniz Transformers'a dönüyor burada. Ama siz hala burayı birinci viteste tutuyorsunuz. Zaten genellikle gidemezsiniz. Bir yerden sonra sanki ilk vitesteki gibi pedalı neredeyse boşa çevirmeye başlıyorsunuz. Zaten o size sinyalini verecektir. Dediğim gibi ama bakın şimdi normal bir şekilde attığınız zaman ne kadar rahat olduğunu şimdi size onu da göstereceğim. Bakın arkadaşlar ne kadar sessiz gidiyor. Şu an bir elimde de bisiklet tutmaya çalıştığım için birazcık yavaş çeviriyorum ama zaten neredeyse bütün hepsi anlaşılıyor. Bakın çok rahat bir şekilde zinciriniz düz bir şekilde ilerliyor. Bu da kesinlikle hem sürüş konforu hem yine dediğim gibi, yani hep söylüyorum ama zincir uzaması gerçekten bir bisikletçinin başına gelmemesi gereken bir baş belası bence. Niye diyeceksiniz? Gereksiz masraf demek. Her zaman bu şekilde bakıyorum ben.
Dediğim gibi kullanırsanız zincir kalitenizi düzenli bir şekilde temizleyeceğiniz zaman hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. İlk günde nasılsa zincirinizi aynı şekilde kullanırsınız. Özellikle viteslerinizde de bunu çok fark edeceksinizdir. Hani hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. İleriki zamanlardaki mesela zincir atmalarını vesaire yaşamazsınız. Ya kesinlikle hem verimlilik hem uzun ömürlülük bence burada çok önemli olması lazım. Sonuçta mazot koymuyorsunuz, benzin koymuyorsunuz. Sadece siz kendi gücünüz ne kadarsa o şekilde bir bisiklet gidiyor. Evet, yani işin özeti aslında buydu. Sadece özellikle vites ve aktarıcı kısımlarını bu şekilde bile kullansanız, yani nereden baksanız en azından bir seneniz daha çöpe gitmemiş olur. Hem de nasıl söyleyeyim size, gereksiz masraftan da kurtulmuş olursunuz diye düşünüyorum. XC100 değil ki parçası genellikle daha ucuz oluyor. Artık bu parçalar da nereden baksanız yani bir aktarıcı olmuş 1000-2000 lira civarında. Zaten nereden baksanız bisikleti yani bir 1/20'si kadar bir fiyatı yani. O yüzden bayağı bir fiyat, nasıl söyleyeyim, bisiklet toplayamıyorsunuz artık. Eskiden belki bisiklet toplama hayalleri olan arkadaşlar vardı ama artık maalesef onları da yapamıyoruz. Çünkü parçalar çok pahalı. Hani genellikle fabrikasyon üstünde ne varsa onu en iyi şekilde kullanırsak en azından hani ekonomik olarak da biz de rahatlamış oluyoruz. Dediğim gibi bu çok basit işlem gibi duruyor aslında ama kesinlikle zincirdeki o uzamayı, işte kırılmaları, genellikle zincirlerde kırılma da yaşanır. Ya bütün hepsi gidiyor aslına bakarsanız. Çoğusunu bu şekilde halletmiş olabiliyorsunuz. Yine dediğim gibi farklı parçalar da isterseniz, eğer bu videoda beğenilirse yorumlarda lütfen belirtin. Hani isterseniz farklı parçalar da yapabiliriz. Mesela kadro sağlamlarını nasıl daha fazla uzatabilirsiniz ya da amortisörünüzdeki ses nasıl gider ya da amortisörü yine aynı şekilde nasıl daha uzun ömürlü kullanabiliriz? Frenleri nasıl daha uzun ömürlü kullanabiliriz? Mesela hidrolik disk bir frenim var bende. Ya bir şey olursa hani arabacı ustaların motor inecek demesi gibi bir fiyatı var artık neredeyse. Çünkü hidrolik, içindeki yağ pahalı, diski ona göre olduğu için o pahalı. Yani şurada mesela Shimano MT200'ler bile artık neredeyse 2000 liranın üstünde olmuş. O yüzden artık bir şey yapamıyoruz maalesef. Elimiz kolumuz bağlı. Aman bir şey olmasın der gibi kullanıyoruz ama ya zaten artık bir şey alıyorsanız malınızın kıymetini artık bence bilmeniz lazım. Çünkü çok pahalılar. Hani aldığınız zaman belli bir para veriyorsunuz sonuçta. Dediğim gibi yine farklı şeyler de isterseniz onları da anlatabilirim elimden geldiğince. Ben zaten <laughs> gelmeden önce bir araştırma yaptım. Evet, yani söylediğim bilgiler genellikle bu şekilde. Hani uzmanlar da bu şekilde tavsiye ediyor. O zaman ben sizleri tutmayayım. Bugün zaten bu videoyu yetiştirmem lazım. Eve gittiğim zaman hemen renderlamam lazım zaten. Birkaç bir yerde e, u, e, u falan olmuş. O zaman kanalda abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yine dediğim gibi bu tarz daha fazla videolar isterseniz beğenip yorum atmayı da unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Yakın zamanda 500 aboneye de deviriyoruz zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yine canavarla zaten vloglarımız gelecek. Artık biliyorsunuz sınavda dönemi de bitmiş olduğu için artık rahatız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Damn.